Merhabalar, ben Erman Akıncı. Coldwell Banker Park Gayrimenkul Ofisi'nde gayrimenkul danışmanıyım. Bugün size Samsun Canik ilçesinde Millet Bahçesi'ne komşu sıfır bir artı bir dairemizin tanıtımını gerçekleştireceğiz. Dairemiz Medicana, Canik Kaymakamlığı, Millet Bahçesi gibi birçok çekim merkezinin yakınında bulunmaktadır. Dairemiz Brüt kırk yedi, net otuz sekiz metrekareden oluşmaktadır. Görmüş olduğunuz daireyle ilgili olarak daha detaylı bilgi ve sunum için benimle iletişime geçebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.